Herkese merhaba. Bugün kazalı bir sıfır on iki cihazımız bizimle birlikte. Şöyle gösterelim. Motor kablosu tamamen kopmuş. Şimdi inceleyeceğiz. Sahibi dumanlar çıktığını söyledi. Motor değişimini yapacağız. Sahibi bize önceden bir motor temin etmişti. Bir de onda kazalıydı eski motoru. Onun kablosunu tamir ettik. Şu an motor değişimi yapacağız. Motor değişimi yaptıktan sonra cihaz tamamen düzelmiş olacak. Şu an işlemlerine başlıyoruz. Cihazımız şu anda takıldı. Cihazımızın motor bağlantılarını söktüm. Şarja takıldı, yani şarjı hiç yoktu. Frenlerinde hafif bir sürtme var. Ses geliyordur. Şu an şarja takıldı. Cihazımız toparlamaya başlıyoruz. Şu an tamirli motorumuzun takımını gerçekleştirdim denemek açısından. Şu an kumandamızdan ekrana baktığımızda herhangi bir motor arızası yok. Şu an takılı olmadığı için deneyemiyorum. Taktıktan sonra deneyeceğiz. Eski motorumuzun kablolarını ayıkladık. Cihazın içi de bu şekilde. Bakıp hani incelemek isteyenler olursa on amperlik bir pil. Muhtemelen bunun ortası boş oluyor genelde. Çünkü sıfır on bir aynı pil olmasına rağmen daha geniş bir pil var. Ortası boş oluyor. on beş amper çeviriyorlar. Vida bağlantılarımız, motor bağlantılarımız. Her şey yapıldı. Şimdi sadece eski motor söküp yeni motor takmak kaldı. Tamir ettiğimiz, önceden tamir ettiğimiz motorun takım işlemini gerçekleştirdik. Çıkan motor burada. Tamamen parçalanmış şekilde. Motorumuza bir bakalım. Motorumuz sıkıntısız bir şekilde çalışıyor. Bağlantılarını şu an denemek için üstten yaptık. Herhangi bir problem yok. Şimdi toparlaması kaldı. Temizliği ve toparlamasından sonra da şu an hız sabitleyici aktif. Herhangi bir problem yok. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun. Motor kablolarımızı içeriye aldık. Geçirme işlemlerimizi yaptık. Geçirdik. Motor kablolarımızı bağladık. Cihazımız şu an sıkıntısız bir şekilde az şarjla olmasına rağmen çalışıyor. Herhangi bir sıkıntımız, şikayetimiz yok. Müşterimize artık hayırlı olsun diyoruz. Bir tek toplaması kaldı. Cihaz zaten temiz. Cihaz sadece yüz on iki kilometrede. yüz on iki kilometrede iki tane motor değiştirmiş. Talihsizlikler yaşamış maalesef. Ee, arkadaş da satıyor. Düşünen olursa iletişime geçebiliriz. Ee, kendisi satmak istiyor cihazını.
Cihazımızın tamamen montajı bitti. Bir tek temizliğini yapacağız. Arka diski aşırı yamukmuş. O yüzden bir sürtme yapıyormuş. Kazadan dolayı aşırı bir yamukluk olmuş. Cihazımızın montajı bitti. Sallanıyordu. Direksiyonları sallanıyordu tamamen. Direksiyon ileri geri sallanıyordu. O ayarlarını yaptık. Artık taş gibi. Şöyle de göstermek gerekirse. Cihaz sıfır şarjda gelmişti. Ondan dolayı şu anda şarj olma aşamasında. Şarj ne oluyor? Cihazın hiçbir sorunu kalmadı. Öbür motor da burada. Kablosunu kestik. Onun da tamirini yapacağız. Daha sonra müşterimiz için. Şu an hızlı şarjımız da şarj oluyor. Herhangi bir problem kalmadı. Diskimizde de bir sürtünme kalmadı şu an. Müşterimize hayırlı uğurlu olsun.